Ah, çok susadım. Ah, olamaz. Karnım çok ağrıyor. Ah, çikolata buraya gel.
Ne oldu? Ne oldu Lale?
Karnım çok ağrıyor. Doktora gitmemiz lazım.
Tamam götürelim hadi gel.
Hadi gidelim.
Tamam şurada olmalı. Şey, biz e, karnı ağrıyor da e, onun için bir baktırmaya gelmiştik tabii.
E tabii raporunuzu vereyim ben şimdi. İşte raporunuz.
Biz hemen gidebilir miyiz doktora, çok acil.
Ee, doktora bir görünün. Ondan sonra gelin.
Tamam.
Bir hafta sonra geleceksiniz.
Ama ben biz yine de bir doktora soralım.
Randevunuz. Evet. Hadi gidelim.
Burada. Sanırım doktor yok. Hı? Aa, ne, ne için gelmiştiniz acaba?
Muayene olmaya gelmiştim. Kocacığım sen onu tut.
Ee, yani neyiniz vardı? Onu söyleyeyim.
Karnım çok ağrıyor. Acayip acıyor.
Tamam siz bir şuraya yatın.
Gidelim. Hı hı. Sizin bebeğiniz var. Ne? İkiz. Ne? Ne? Çıldırmanıza gerek yok. Bakayım ben bir kağıdınıza. Hmm.
Peki bunun için bir ilaç kullanacak mıyız?
Evet. Evet yazdım. Şimdi siz bu ilaçla bu ilacı kullanın. Bu sancı ilacı. Yani sancının acımaması için.
Tamam.
Diğeri de başınızın dönmemesi için.
İyi peki. Biz gidiyoruz.
Alın kağıdı.
Kaç hafta sonra gelmeliyiz?
Bir hafta e, size şey söylemedi mi?
Hmm, bir hafta demişler.
Tamam işte bir hafta.
Tamam biz gidiyoruz. Bay bay.
Bir hafta sonra. İş, e, biz bir haftalık şeyimiz raporumuzu doldurduk da bebek için gelmiştik.
Tabii ben ee, yine aynı doktora giderseniz.
Tamam. Yeter. E, bu arada kağıdınızı alalım. Teşekkür ederiz. Ah, biz bebek için gelmiştik.
Tabii yatın.
Tamam.
Şunu bir şey yapmamıza gerek var mı?
Onu bana verin.
Tamam. İsterseniz ben çıkabilirim.
E, siz çıkın.
Tamam.
Biz de bebek alalım. Ah! İnya, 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 inya. Evet, iki tane tatlı bebişkonumuz oldu.
Bunlar kanlarını temizleyecek misiniz?
Ee, evet, biz onun kanını temizleme odasına götürelim.
Ben burada bekliyorum.
Neyse, ben de. Ne yapsam ki? Kocacığım gelir misin? Bitti ameliyat işlemleri, dikiş de bitti.
Evet, biz birazdan bebekleri alıp gideceğiz. Ee, beşik, beşik alabilir misin dışarıdan?
Tamam, ben hemen bir tane e, uygun beşik fiyatlarına bir bakayım.
Evet, işte bebekleriniz hazır. Tamam, biz alalım hadi. Adları ne olacak ki bunların? Ee, bilmiyorum.
Adları ne olacak?
Ee, bence adları...
Bence bunun adı bana bunun adı Morcuk olmalı. Ya da Simli.
Bence de. Bence de. Vanilya Morcuk.
Bence Simli olsun. Morcuk ne biçim ay? Ya da neyse Morcuk olsun.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben bunları getireyim.
İyi günler, iyi günler. Hmm. Anne, anne, süt, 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 süt.
Ay! Tamam çocuğum, getiriyorum. Tamam kızım, tamam. Önce ben bir içeyim de. Hadi hepinize sırayla içeyim. Önce senden başlayalım. <laughs>
Anne, anne içeceğim.
Yeter anne.
Ben işe gidiyorum karıcığım. Ne çocuğu, diğer çocuğu da beslesene. Neyse ben gidiyorum.
Besledim ben onu.
Evet, tamam.
Ben de biraz süt içeyim.
on beş yıl sonra. Ah kardeşim. Ay çok acıktım.
Ne kardeşi ya? İkiz diyecektin.
Ay doğru. Neyse ben şurayı toplayacağım. Tamam hadi kahvaltıya gidelim kardeşim.
Annem nerede, gördün mü onu?
Ee, bilmiyorum ki.
Bence biz dışarı çıkalım.
Morcuk dışarı çıkmak istemiyorum.
Ya e, tamam. Öbür adımı kullansan daha iyi olur. Çünkü artık rengim pembe.
Tamam Simli.
Çilek. Adım Çilek. Kendi adını söyleme.
Ya Simli.
Tamam. Ha doğru. Ha doğru.
Tamam hadi kahvaltıya gidelim artık.
Tamam.
Ben geldim karıcığım.
Ne?
Aa, sen mi geldin? Ben de çocuklarına bir şeyler hazırlıyordum.
Anne. Anne. <laughs>
Hadi gelin çocuklar, ben geldim. Aynen hadi ziyafet çekeceğiz.
Anne benim adım, öbür adım Çilek'ti değil mi? Hayır Simli'ydi değil mi?
Evet.
Benimki de Çilek'ti. Ama neden bana morcuk diyorlar?
Ay. Ya eski adım Morcuk. Neyse çocuklar. Hadi gidelim.
Hadi yatalım yatağa. yirmi beş yıl sonra yeni kardeşleri, yani on yıl sonra yeni kardeşleri olur. Üf, kardeşim ya, birazcık ben yatmak istiyorum yatağında.
Ya dur ya.
Ya ben de istiyorum ya ya. Ya ya. Ya ya getirdi yuhu.
Of, birazcık sessiz olun.
Sessiz messiz olamayız, tamam mı? Neyse ya.
Hmm.
Yeni ikizlerimizin olması çok kötü.
Yeni kardeşimiz... Ben de onu diyecek.
İkimiz aynı şeyi diyecektik.
Anne yemek.
Ne yemek?
Ben çok...
Tamam kızım, getiriyorum.
Benim... Ben, ben lavaboya gidiyorum.
Kızlar. Kızlar yemek istiyor.
Ben lavaboya gidiyorum. Lavabodan gelirler.
Tamam hadi çocuklar yemek yiyeceğiz.
Hmm. Tamam anne. Tamam anne.
Ding dong. Aa, merhaba canım, merhaba merhaba. Aa, evet içerideler. Kızını mı getirdin? Hadi gel. Aa, burası mı sizin odanız şekerler kızlar? Aa, arkadaşlar sizi çok özledim. Birazcık zaman geçir.
Ben de sırt. Ben, biz de sırt çıkarız. Şu yatağımı düzelteyim. Ne oynayalım? Dışarı çıkabiliyor musunuz? Biz de izin alırız.
Kanki gel ikimiz oynayacağız ya. Hani biz seninle kankiyiz ya. Ben de kankamı çağırayım. Ding dong. Ah ben bakayım bari. Ay sen misafirsin. Aysel teyze. Ah sütlü canım merhaba.
Hı, merhabalar. Aa kanki, hadi oynayalım.
Evet kanki çok güzel.
Ne yapalım sence?
Bilmem. Ding dong.
Kardeşimi de getirdim ben.
Ding dong. Aa, merhaba çocuklar. Ne çocuklar?
Ne?
Ne çocuklar mı?
Çocuklar mı?
Evet çocuklar.
Hey prenses çocuklar mı? Çocuklar mı?
Hayır. Hemen. Hemen kaçmalım.
Hemen kaçalım.
Hayır, hayır, hayır. Çocuklar nasıl gelir? Ah! Ah, ah. Ablişkolar, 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 ablişkolar.
Ablişkolar.
Ah, ablişkolar.
Ha, ablişkolar.
Ablişkolar nerede? Hadi biz şuraya geçelim. Biz şuraya.
Kaç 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 kaç.
Aa, oradalar. Aa!
Aa! Ne yapacağız?
Ben de şuraya oturayım.
Ay. Hey çocuklar, Bakın size çikolata getirdik.
Ne çikolatası ya? Biri çikolata mı dedi? Çikolata.
Ee, aslında şeker verirsek bizi rahat bırakacaksınız.
Tamam.
Alın. Hepiniz birlikte yiyeceksiniz.
Şeker, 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 şeker dansı, dansı.
Ama bizi rahat bırakmak şartıyla verdik bunu. Bir tane daha vereyim mi sana?